Cellat mı? Cellat geldi.
Ne haber?
Merhaba.
Merhaba, YouTube'dan tanıyorum ya.
Aa, adam Türkmüş lan. <laughs> Gökhan ne haber? YouTube'dan tanıyorum dedi amına. E gelsin. Adam zaten baka baka geliyordu bak. Telefon tamir ediyormuş. iPhone Screen Repair otuz dokuz doksan dokuzdan başlıyormuş. Neyse bizim yemek bitti zaten. Parayı da verdiydik. Ben tam canlı yayındaydım da gelebilir miyim?
Ciddi misin? Gel gel.
Merhaba demek ister misin?
Gel gel gel, merhaba.
İnternet çek.
Takip, takipçilerine de merhaba diyelim ya.
Ben öyle tam Rochester'a gidiyordum geri de. Merhaba, şöyle göstereyim.
He. Merhaba herkese.
İsmin ne?
Mustafa.
Mustafa, memnun oldum.
Ben de.
Biz de arabana bakıyorduk tam. Dedik güzel araba.
Vallahi.
Tekeri sürttü herhalde falan diyorlardı sana. Tek, hafif bir sürttün girerken de.
Evet ya. Vallahi biraz acemi şoför olabilir. <laughs>
Ama güzel araba hakikaten. Şekil olarak.
Eski ama şey güzel.
Eski bir şeye benziyor da güzel.
Ee, ne diyorlar? Hani dikkat çekiyor biraz.
Kaç beygir?
Çok beygir.
Belli belli.
Ee, altı silindir.
Oo.
Biraz fazla yakıyor ama güzel araba.
Ya.
iki bin, iki bin altıda e, yapımını durdurmuşlar.
Tam arkama park ettim. He.
Artık yapmıyorlarmış. Bu da iki bin dördü.
Fiyatı soracaklar şimdi. Ben şimdiden söyleyeyim sana.
Fiyatı yani tabii Amerika'daki fiyatlar. <laughs> Şimdi Türkiye'dekiler bize biraz kızabilir. <laughs> Fiyatı ben sekiz bin aldım.
sekiz bin dolara.
Ee, yani bir bin dolarda bir masraf ettim. Kendim boy kapladım falan.
Aynen, güzel olmuş ama güzel görünüyor.
Kaplaması maplaması. Yani bir dokuz bine bu arabaya binmek Türkiye'de birazcık hayal olsa da.
Aa, cüzdan kaldı benim dışarıda.
Koş koş, şey yapma.
Ben hemen cüzdanı alayım.
<laughs> Zaten bir YouTube daha çekersin.
Aynen. <laughs> Harbiden chat, teşekkür ederim. Cüzdan burada kalmıştı. Burada ne yapıyorsun? Telefon tamiri var.
Telefon tamiri, aksesuar, satış. Yani böyle devam.
Güzel. Çok rastgele oldu, böyle bir anda daldım ama.
Ee, biliyorum ya. <laughs> Arkadaşlar daha önce Gökhan'la anlaşmıştık. <laughs> Sizi, sizi iyi olabilir.
<laughs> Kurgu şu an aslında.
Ürün yerleştirme yapıyoruz. <laughs> Valla senin şeyi gördüm ya, fake taksi yazısını gördüm. Haydi belli. Bizden, bizden biri bu. <laughs>
Güzel. Zaten oraya bir de şey yazacaktım ya, Instagram ve YouTube isimlerini de Türkçe olduğu için şimdi.
Zaten bizim, bizim jenerasyonu yakan da bunlar oldu zaten. <laughs>
Aynen aynen. <laughs> Mekan güzelmiş ama ya.
O renkli, güzel yani, biliyorsun bura, bu bölgeyi bilmiyorum çok biliyor musun da çok Türk şeyi var zaten.
Çok müşteri geliyor mu? Burası Patterson mı?
Community. Burası Cliff, Cliffside Park.
Peter Cliffside. Patterson'a yakın mı?
Peterson'a yirmi beş dakika.
Hmm. Ama çok Türk dükkanı var gibi etrafta.
Ee, şöyle söyleyeyim. Var burada. Şöyle e, şu karşıdaki marketten dolayı ilk önce bunlar gelmiş.
Hmm.
Marketten dolayı ondan sonra Türkler birazcık daha yoğunlaşmaya başlamış burada. Ee, yani ilk önce Peterson'a geliyor Türkler genelde.
Hı hı.
Ee, Peterson'da daha çok şeyler kalıyor. Eski insanlar kalıyor. Yani daha böyle yaşlı ve daha böyle dışarıyla iletişim kurmak istemeyen insanlar orada kalıyor. Buraya daha sonradan işte okumuş taraf bu tarafa doğru kayıyor. Çünkü hem Manhattan'a yakın hem işte New York'a yakın, iş, iş şeylerine yakın.
Hı hı. Hmm. Evet, yakın bayağı.
İşte otobüsle gidip gelmesi kolay olduğu için. Yani burada daha okumuş Türkleri bu tarafta görürsün.
Hmm. Güzel ya.
Öyle.
Ufak böyle sevimli bir yer. Hoşuma gitti benim. Gelip geçiyorum arada zaten sürekli hep Güllüoğlu'na uğruyorum.
Ya bura
Bir şeyler yiyorum falan ya da baklava götürüyorum.
güzel. Yani şu an eskiden zaten birkaç taneydi alternatif. Şu an yirmiye yakın Türk yeri var bu bölgede.
Hmm.
Yani restoranlar, kafeler, işte marketler. Dördüncü market oldu galiba bu bölgede.
Hmm.
Dört tane Türk marketi oldu.
Güzel ya.
Öyle yani
Bu, bu- yeni mi başlıyorsun işe bugün? Bu saatlerde mi açıyorsun dükkanı?
biz onda açıyoruz. Akşam yediye kadar buradayız. Üründe yani <laughs>
Ondan yediye kadar. Gelirseniz Mustafa'ya tamir ettirin şeyleri.
ya telefon da satıyoruz.
Telefon satmıyor. Satıyor musun?
Yani ikinci el telefonlar bunlar.
İkinci el mi hep?
Yani fiyatlar biraz e, Türk takipçileri yine kızabilir. Türkiye oranla.
Anlat. Çok merak ediyorlar. Ben e, ve böyle fiyat karşılaştırmaları falan çok severler.
Ya şöyle
Ben de seviyorum.
fiyat karşılaştırması şöyle. Yani burada bir haftalık çalışmanla istediğin telefona sahip olabiliyorsun.
Evet, Türkiye'deki gibi takside girmiyoruz.
Ee, maalesef hani yirmi dört taksitle böyle.
Bak ben demiyorum chat. Telefon dükkanı sahibi adam diyor.
Yani o, o yüzden yani burada öyle çok böyle lüks işler yapmanıza da gerek yok. Yani en basit işlerde alabileceğin yani beş yüz altı yüz dolara güzel.
O zaman direkt mesela sorayım. Şu altın rengi telefon ne? iPhone on üç mu? Şey on iki mi?
Bu on bir Pro.
on bir Pro.
on bir Pro bunun fiyatı altı yüz elli dolar.
on altı yüz elli dolar.
Yani bir haftalık çalışma şeyinizle bu telefona sahip olabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Evet, altı yüz dolar bir şey değil chat burada. Hatta iyi bir işiniz varsa üç günlük paranız bile diyebilirim.
Aynen öyle.
Şu telefon. üç gün çalışıp alabiliyorsun bunu.
Ya şöyle iyi bir restoranda garsonsanız üç günde alabiliyorsunuz.
Aynen üç günde alırsın. Bak garson diyorum.
Maalesef.
Garson yani diploma gerekmiyor değil mi? Garson olmak için.
Yok canım.
<laughs> Yani
Hadi onu da geçtim. Hiç İngilizceniz yok.
evet.
Busboyluk yapıyorsunuz. beş günlük, altı günlük çalışmanızla bu telefona alabiliyorsunuz.
beş gün, altı gün daha. Aynen.
Yani burada materyallere çok önem verilmiyor.
Evet.
Türkiye'deki gibi.
Araba, telefon bunlar hep
Yani araba, telefon bunlar ucuz şeyler.
ve önemsenmeyen şeyler. Ama
Yani bu bir şey göstergesi değil. Yani ben böyle çok böyle varlıklı insanlar tanıyorum.
aynen.
Çok eski telefon kullanıyor. Yani bu böyle bir statü, statü şeyi değil yani burada.
Aynen. Bak bende de Samsung var hala. Aynen.
Ya şey değil, insanlar sallamıyor.
Ama
O, o özellik hoşuma gidiyor benim. Mesela Türkiye'de şey vardır ya böyle adam gider mesela kafeye oturur hemen işte anahtarını, cüzdanını, telefonunu ve masaya çıkarır. Onun üzerinden prim yapar bazı tipler.
ya şimdi
Onlardan yani burada hiç yok. İyi ki de yok.
yeni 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 arabalarda artık anahtarları bile kart şeklinde yapıyorlar ki cüzdanına koyuyorsun, hiç çıkarmıyorsun.
Hmm, evet.
Yani o artık ya burada yani o önemli olsaydı anahtarı daha böyle altın varaklı yapıp böyle masanın üzerine koyardım.
Hı hı.
Yani e, artık bilmiyorum, zaman değişiyor.
Aynen.
Yani bu e, ma- materyalin dışına çıkıyor sanki işler biraz daha.
Evet.
Biraz daha senin konuşmana, görgüne, bilgine e, insanlar oraya doğru yöneliyor gibi geliyor.
Aynen.
Şey tabii gelişmiş ülkeler.
Sen ne zaman geldin? Ya da burada mı doğdun diyeceğim.
Ben iki bin, iki bin on yılında geldim buraya.
iki bin on. O bayağı olmuş.
Öğrenciyken geldim. Trakya Üniversitesi'nde okuyordum. Geldim buraya. Work and Travel yaptım önce. Sonra döndüm. Öğrenci vizesi aldım geldim. Ondan sonra evlendim.
Hmm.
Kaldım öyle. Eee, işte iki çocuğum oldu. İkinci çocuk yolda.
Ha, o ne güzel.
<laughs> Onun dışında işte buradayız.
Eşin Türk mü yabancı mı?
Eşim Türk. Eee, o da on beş sene önce gelmiş buraya.
Sen benle yaşıt falan ya da aynı yaşlardayız o zaman. Belki benden ben otuz, ben de otuz.
Gibi gibi. Yani ben otuz, otuz yaşındayım ben de.
Bugün otuz oldum hatta.
Yani ben bir üç hafta önce otuz oldum ben.
üç hafta önce.
Senden büyüğüm. O yüzden.
üç hafta büyüksün benden. <laughs>
<laughs> Valla yani e, Amerika gelebilen insanlar için bence güzel. Yani kendi fikrine, kendine güvenen insanlar için fırsat fırsat yeri.
Kesinlikle. Evet.
O konuda ben e, herkese tavsiye ederim. Yani tanıdığım tanımadığım herkese gelebiliyorsanız, çıkabiliyorsanız ülke dışına çıkmakta yarar var.
Ben de. Ben de her zaman aynen her zaman söylüyorum. Yani maddi durumun el veriyorsa çık bir dene.
Ya çok aslında şöyle söyleyeyim sana.
altı ay takıl.
Maddi durum yani biraz arkadaşlar belki şey diyecektir de hani vardır ya böyle parası olmayıp dünyayı dolaşan arkadaşlar.
Hı hı.
Yani benim durum da biraz öyleydi. Yani ben geldiğimde yüz elli dolar vardı cebimde.
Bende de üç yüz vardı.
Yani o, o konuda biraz hani böyle maddiyatta olarak ya bunlar da konuşuyor, sallıyorlar gibi bir şey düşünebilirler ama yani kafana koyarsan bir sene biriktireceğim parayla.
Hı. Evet. Oluyor arada.
Ya ben telefonumu falan sattım yani öyle geldiğimde. O, o para da oradan gelmişti yani.
Evet. Hı hı.
Tabii dolar o zaman bir nokta yedi miydi? bir nokta sekiz
Ben de motorum vardı. Kaza yaptım. Sigortadan geri geldi para. O parayı sakladım. Dolara çevirdim geldim.
Yani o e, şu an vize almak daha zordur diye tahmin ediyorum.
<laughs> Vize olayını bilemiyorum. Hiç bilmiyorum. Şu an hiçbir fikrim yok.
Yani vermiyorlar diye duydum. Çünkü şu an başvuru yapanlara bir sene sonraya tarih veriyorlarmış.
Ha. Ya vize kısmı bir yana da kalanı maddiyat zaten. Biletini alacaksın.
Abi yani maddiyat dediğiniz olay bir bilete bakıyor.
Atlayacaksın geleceksin. Aynen.
Birazcık da sizin birazcık böyle biraz şey olmanız lazım. Biraz yırtıcı, biraz böyle daha hani pasif kalmamanız gerekiyor ki geldiğin yerde insanlar sana güvenebilsin.
Yurt, aynen. Aynen. Anlattığım şeylerin kopyasını anlatıyor şu anda bak.
Öbür türlü yani biraz pasif kalırsa burada çok arkadaş vardı.
Evet.
Gelip yapamayıp dönenler oldu.
Çok çok. Benim tanıdığım on kişiden sekizi dönmüştür yani hep.
Yani o ilk benim bildiğim ilk altı ile sekiz ay arası
Ya ailesini özlüyor ya bir şey.
altı sekiz ay üf.
Orayı geçersen o ilk adım o oluyor.
Evet.
Yani o çünkü dışarıya geliyorsun, dil bilmiyorsun. Yani gidecek yerler çok kısıtlı. Ee, hele ki arkadaşın yoksa çok yalnız kalıyorsun.
Aynen.
O dönem altı ile sekiz ayı geçtiğin ama bu herhalde her her ülke için aynıdır diye tahmin ediyorum.
Herhalde ama bende de oldu.
Yani
İlk sekiz ay civarı çok zordu.
zordur.
Ağladığım zamanlar oldu. Bir de ben sevgilimden ayrılıp gelmiştim.
Gitmek istersin.
Yani bayağı zorlanmıştım ya.
O böyle böyle Manhattan skyline'ına bakıp Aa, <laughs>
<laughs> Aynen. Bir dört beş kere böyle bayağı bir yeltendim. Hani dönsem mi artık, ben burada ne yapıyorum falan diye. Ama sonra düşündüm hani şunu yapsam şöyle olabilir vesaire vesaire.
Ya benim mesela e, burayı sevmeyip birkaç sene kalıp sevmeyip dönen arkadaşlarım da oluyor. Tercih meselesi tabii de. Ama genelde dönen insanlar biraz pişman oluyor.
Evet. Pişman hepsi oldu benim de tanıdığım.
Ya maalesef.
Kaç kere dedim dönme dönme, işini hallet. Ondan sonra dön yine gezmeye git.
Çünkü bir yerde yani oradaki gerçekler yüzüne öyle bir çarpıyor ki yani ya <laughs> ona göre konuştu.
Aynen. Şu an canlı yayındayız bu arada, kesemeyeceğim. <laughs> Hani kırpma şeyi yok, ona göre <laughs> ben uyarayım da. <laughs> Hani Türkiye'de sevdiklerin vardır falan.
Ya, ya ben yani o konuda gerçekten hani geçmişe dayalı e, ilişki adında bir şey yok tabii de ama arkadaşlarıma yani eşime dostuma söylediğim şeydir o.
Evet evet.
Dönmek yani mecbur değilseniz dönmemekte yarar var diye.
Aynen.
Yani şimdi gidiyoruz işte bir senede bir, altı ayda bir, sekiz ayda bir dönüyorsun ülkene, geziyorsun, ediyorsun ama tabii belli bir, belli bir şeyden sonra da arkadaş da kalmıyor aslında, biliyor musun?
Özlüyorsun. Kalmıyor evet. Ya azalıyor bayağı.
Gidiyorsun yani çocuklar yani kendi işinde gücünde oluyor mecburen. Hafta içi gidiyorsun, sen ailenle vakit geçiriyorsun biraz. Hafta sonu arkadaşlarımla takılayım diyorsun. E çocukların da kendi bir sosyal ortamı oluyor senden sonra.
Evet.
E, çok böyle eskilerin bir lafı vardır ya hani ne gurbetçiyiz işte ne yerliyiz ne gurbetçiyiz. Öyle bir şey oluyor bir yerden sonra.
Evet, çok arada kalıyor doğru. Yani hem buraya alışıyorsun ama tam oturmuyor bir şeyler.
Ya o, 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 o yakın arkadaş eksikliği, o çocukluk arkadaş eksikliği var genelde.
Tam böyle işte senin gibi hissetmiyorsun. Evet.
Hani Türkiye'de yanında olduğu zaman çok farkına varmayabileceğin bir duygu ama uzaklaşınca onu bir anlıyorsun.
Aynen. Aynen.
Yani mesela mahalleden bir arkadaşınla yani yarım saat oturmak bile insana bazen şey yapıyor.
Aynen. O zaman biz ufaktan kaçalım.
Chat, görüşürüz.
<laughs> Kendine iyi bak. Çok memnun oldum.
Kendinize iyi bakın. Ben de keyfine bak.
Arabanı göstersem olur mu bir? <laughs> Dışarıdan şöyle.
Tabii tabii.
Tamam, teşekkür ederiz. Hoşça kal. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Güzel adammış, sevdim. Bak araba da bu. iki bin kaç dedi unuttum ya. Ben buna Nissan zannettim, değilmiş sanki. Ne bu? B yazıyor. B ne? iki bin dört mü? Güzel araba ama. Çok beygir dedi. Kaç beygir bilmiyorum. Bentley. Ha. Ama güzel arabaymış chat. Ve kaç dolar dedi? sekiz bin dolar dedi galiba. Öyle bir şey dedi. sekiz bin dolar lan. sekiz bin dolara arabaya bak.
Güzel araba. Bu da biz. Fake taksi. sekiz K sekiz K'ya almış. bir K'da şey masraf yaptım dedi, doğru.